Değerli arkadaşlar merhabalar. A Y T için T Y T derslerimize devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün üçüncü dersimizdeyiz. Bu dersimizde özdeşliklere devam edeceğiz. Hatırlayacağınız gibi bir önceki dersimizde ortak çarpan parantezini alma ve iki kare farkı ile ilgilenmiştik. Bu dersimizde de tam kare ifadeler ve üç terimlileri öğreneceğiz. Önce tam kare ifade ne demek onu öğrenelim. Arkadaşlar iki terimli bir ifadenin parantez karesine biz tam kare ifade diyoruz. Örneğin a artı b'nin karesi, a eksi b'nin karesi gibi. Şimdi de tam kare ifade nasıl açılır onu öğrenelim. Fakat ben bir defaya mahsus uzun yoldan göstermek istiyorum. Arkadaşlar a artı b'nin karesi a artı b ile a artı b'nin çarpımı demektir. Hemen parantezleri açmak için dağılma özelliğini kullanıyorum. A'yı içeriye dağıttım. A kare artı A B. Şimdi de b'yi içeriye dağıtıyorum. Yine A B artı B kare. Ortada iki tane A B olduğunu görüyorum. O zaman onları toplayıp yazıyorum. Böylece iki kare farkının açılımına ulaşmış oluyorum. Peki hocam biz hep böyle mi açacağız? Hayır. İşte bir daha böyle uzatmamak için biz tam kare ifadenin açılımını size özdeşlik olarak vereceğiz. Cümlelerini de öğrenelim isterseniz. Birincinin karesi artı birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak yazılır. Arada eksi olduğunda ortadaki terimin önüne de eksi geliyor. Değişen tek şey bu. Hocam kolaymış bu. Ben bunu yaparım. Arkadaşlar bu kısmını zaten birçok öğrenci yapabiliyor. Yani tam kare bir ifadeyi herkes açabiliyor. İsterseniz biz de hemen açabilme örneklerini gösterelim. Örneğin x artı birin karesini açalım hemen. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. X eksi birde değişen tek şey ortaya eksi gelmesi. X artı ikinin karesini açalım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O zaman ortaya dört x geldi. Artı ikinin karesi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Artık uzatmıyorum. Bu kısmını zaten birçok öğrencimiz yapabiliyor. Fakat bir önceki dersimizde de söylemiştik. Arkadaşlar biz tam kare bir ifadeyi açabilmeyi başarabildiğimiz kadar kapatabilmeyi de başarmalıyız. Yani tam kare ifadeyi açabilmek bir maharetse kapatabilmek ayrı bir maharet. Peki nasıl kapatacağız hocam? Birincinin karesiyle başlıyorduk. İkincinin karesiyle bitiriyorduk. Hemen bakıyorum x kare neyin karesi? X'in. bir neyin karesi? birin. Acaba ortada da bu ikisinin çarpımının iki katı var mı? Bakıyorum var. Dolayısıyla diyorum bu ifade bir parantez karesiymiş. İlk terim x, ikinci terim birmiş. Ortada da artı olduğu için arada da artı varmış. Örneğin bakın hemen a kare kimin karesi? A'nın. on altı kimin karesi? dördün. Yetmez. Ortada da a ile dördün çarpımının iki katı olmalı. Var. sekiz a. Dolayısıyla a artı dördün parantez karesiymiş. Hemen x kare kimin karesi? X'in. yirmi beş kimin karesi? beşin. Ortada da bu ikisinin çarpımının iki katı var. on x. Demek ki diyorum bu ifade de x artı beşin parantez karesiymiş. Tam kare ifadelerin bir de üçüncü aşaması var. Hocam daha ne aşaması var? Açabildik, kapatabildik. Daha ne yapacağız hocam?
Arkadaşlar bir de tam kare ifadeye tamamlayacağız. Yani bizim sizi şu seviyeye getirmemiz lazım. X kareyi gördünüz. Artı altı x'i de gördünüz. Bu on iki yazan yerde keşke dokuz yazsaydı diyeceksiniz. Neden? Çünkü o zaman x artı üçün parantez karesi olurdu. E yazalım bakalım. X kare artı altı x keşke dokuz yazsaydı. E yazalım dokuz. Ama hocam orada on iki yazıyor. Hemen yanına artı üç yazalım. Böylece on ikiyi korumuş oluruz. Niye böyle yaptık hocam? Bakın şimdi pembeyle yazdığım şey x artı üçün karesi oldu. Yanına da artı üç geldi. İşte biz bu yaptığımız işleme tam kareye tamamlama diyoruz. Peki hocam ben bu sondaki sayının dokuz olması gerektiğini nasıl anlayacağım? O da çok basit. Arkadaşlar ortadaki terimi ikiye bölüyoruz. üç. Demek ki ikinci terim üçmüş. O halde son terim üçün karesi yani dokuz olmalı. Bakın hemen burada yapalım. sekizi ikiye bölelim dört. Demek ki son terim dördün karesi olmalı. Yani burada beş yazan yerde on altı yazmalı. E yazmıyor hocam. Olsun biz yazalım. on altı yazalım. Ama orada beş yazıyor. Dolayısıyla hemen eksi on bir yazmalıyım ki beşi korumuş olayım. Böylece a artı dördün parantez karesi eksi on bir yapıyor. Son kez burada da uyguluyorum. Hemen onu ikiye bölüyorum. beş. Demek ki burada on beş yazan yerde yirmi beş yazmalıymış. Hemen yazıyorum. X kare artı on x artı yirmi beş. on beşi bozmamak için hemen on çıkartıyorum. Böylece x artı beşin parantez karesi eksi on oluyor. İşte arkadaşlar üç seviye. Eğer bu üç seviyede de çok iyi olursanız merak etmeyin, A Y T'de sırtımız yere gelmez. Örneklerimize geçmeden önce huylu huyundan vazgeçmeli diyorum. Birçok öğrencimiz maalesef kök x artı kök y'nin karesini şöyle alıyor. Kanka iki kare kökleri götürür x artı y. Hocam vallahi güzelmiş. Güzel yaptı arkadaş. Arkadaşlar parantez karesi böyle açılmıyor ki. Öğrenci biliyorsunuz a artı b'nin karesini a kare artı b kareye eşit olsun ister. Ama az önce gördük, dağıttık, ortaya iki a b de geldi. Dolayısıyla bu yanlış. E hocam bunun doğrusu ne? E bakalım cümlelerle. Birincinin karesi yani kök x'in karesi artı birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi. Böylece tamam iki kare kökü götürecek ama sadece ilk terimde götürecek. İki kare kökü götürecek, son terimde götürecek ama ortada iki kök xy kalacak. Dolayısıyla arkadaşlar huylu huyundan vazgeçmeli. İlk örneğimizi yapalım. Bakın huylu huyundan vazgeçmeli de anlattığım şey burada var. Eski ben olsam kök üç eksi kök beşin karesini nasıl alırdım kim bilir. Vicdansız olanlar hemen karesiyle karekökleri götürüyorlar. üç eksi beş yapıyorlar. Biraz vicdanlı olanlar a karesi yüzünden artı olacak herhalde diyorlar. Azıcık daha vicdanlı olanlar üç artı beş yapıyor. Meğer bunların hepsi birer işlem cinayetiymiş. Parantez karesini açmanın bir usulü, bir adabı varmış. Birincinin karesi üç eksi birinci ile kök üç çarpı ikincinin kök beşin çarpımının iki katı çarpı iki artı Kök beşin karesi beş. Dolayısıyla bizim eski huylarımızdan vazgeçmemiz lazım. Dikkat edin, şurası eksi iki kök on beş yaptı. Artı iki kök on beş ile birbirini nötrledi. üç, beş ve dört kaldı. üç artı beş artı dört de on iki yapacağından dolayı cevabımız on iki olacaktır. İkinci örneğimizin bir benzeri iki bin on bir yılında çıkmış. Önce okuyalım. X eksi ikiye eşittir beş olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bu sorunun bir normal çözümünü bir de öğrenci çözümünü yapmak istiyorum. Önce normal çözümle başlayalım. Bakın sizi şu seviyeye getirmemiz lazım. Arkadaşlar x kare var, dört y kare var. Ortada değil ama ben onu ortaya alacağım birazdan. Eksi dört x y de var. Şimdi bunları şöyle düzenli bir yazalım. Ortaya eksi dört x y alalım. Artı dört y kare. Hayatımızda önce x vardı. X'i öne alıyorum. Eksi altı. Şimdi şu işaretlediğim yere bir bakın. Birincinin karesi var. İkincinin karesi var. Ortada da birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var. Dolayısıyla bu x eksi iki y'nin parantez karesiymiş. Artı x eksi iki y'nin kendisi de var. Eksi altı. X eksi iki y'yi de bana beş vermişti. Dolayısıyla burası beşin karesi yapacak. Burası da beşin kendisi. O halde cevabımız beşin karesi artı beş eksi altıymış. yirmi beş, beş daha otuz. otuzdan altı çıkartırsak cevabımız yirmi dört olacak. Bakın normal çözümü böyle. Şimdi de öğrenci çözümünü yapalım. Arkadaşlar harfli soruları biliyorsunuz. Öğrenciler normal çözüm yerine hep değer vererek çözüyorlar. Yani kanka y'ye sıfır versek e, x kaç olur kanka? beş. X'e beş koy, y'ye de sıfır. X'e beş yazıyorum, y'ye de sıfır. İşlemleri yapıyorum. Hop yirmi dört. Ne oldu şimdi? Cevap da tuttu. Hayat güzel gidiyor bak. Soruyu da doğru yaptık. Aynı öğrenciler bakalım üçüncü soruda nasıl bir değer verecekler? Veya dördüncü soruyu açıyorum. Bakın bu soruda nasıl bir değer verecek? Hocam ben veririm, beni tutmayın. E hadi tutmayın bakayım. A kare artı A bir. Hangi sayının karesiyle kendisini toplayınca bir yapar? Hadi bulsun bakalım o arkadaşlar. Bulamazlar. Çünkü o kişiler kim? En fazla sıfır, bir, iki gibi ya da bunların eksililerini belki düşünen, yani sadece tam sayıları seven öğrenciler. Dolayısıyla onlar şöyle sayıları sevmezler. Örneğin bir artı kök üç bölü iki mesela. Bu sayıları da akıllarına getiremeyeceği için bu soruları yapamayacaklar. Ama biz öyle değiliz. Biz özdeşliklerle barıştık. Özdeşlikleri bildiğimiz için bu soruların da üstesinden geleceğiz. Üçüncü örneğimizde çok güzel bir şey öğreneceğiz. Üçüncü örneğimize bir yıldız atıyorum. Yıldız zorluğunu değil, bize öğrettiği şeyi temsil ediyor. Şimdi bir okuyalım sorumuzu. X pozitif gerçel sayıları için olduğuna göre demiş, ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar matematikte sizin en sevmediğiniz şeyi anlatayım şimdi. Bakın x eksi dördün karesini bazı sorularda açmak gerekecek. Bazı sorularda da açmamak gerekecek. İlk zamanlar bunun ne zaman açılıp ne zaman açılmaması gerektiğini bilemediğiniz için bu yüzden birçok öğrencimiz matematiğe küsüyor. Halbuki biraz sabır gösterse Ne zaman açılır, ne zaman açılmaz bunu da öğrendiği zaman inanın güzel günler göreceğiz. Mesela x eksi dördün karesi var. Şimdi ben bunu tanıyorum. Hemen açabilirim de. Fakat açmayacağım. Bakın şimdi yukarıda ne yapıyorum? X eksi dört eşitliğin sol tarafında kalsın. Ortadaki terimi karşıya atıyorum. Eksi dört kök x karşıya artı dört kök x geldi. Peki bu ne demek? X eksi dört dört kök x'e eşitmiş. Yani ben bu soruda x eksi dört gördüğüm yere dört kök x yazabilirmişim. Bakın aşağıda x eksi dört var. Hemen o zaman aşağıdaki x eksi dört yerine dört kök x yazıyorum. Karesini alacağım şimdi. Hem dördün hem kök x'in karesini alıyorum. on altı çarpı kök x'in karesi x yapacak. X'ler de sadeleşecek. Cevabımız bir bölü on altı olacak. Hocam çok kolay oldu. Evet. Kimler için kolay oldu ama? X eksi dördün karesini açmayanlar için kolay oldu. İşte verilenlerle sorulan arasındaki ilişkiyi siz de ilerleyen günlerde kurabilirseniz bu tür soruların da üstesinden gelmiş olacağız. Dördüncü örneğimizin bir benzeri iki bin on yedi yılında çıkmış. Önce bir okuyalım. A gerçel sayıları için olduğuna göre demiş ifadesinin A türünden eşiti nedir? Daha önce konuşmuştuk. A türünden demek cevabı A'ya bağlı olarak bulacağız demek. Fakat üçüncü örnekte öğrendiğimiz şeyi ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar biz az önce eşitini yerine yazma dediğimiz çok güzel bir yöntemi öğrendik. Bakın x eksi dört eşittir dört kök x. Bunu nasıl yorumladık? X eksi dört yerine dört kök x yazılabilir şeklinde yorumladık. Şimdi buna benzer bir şey daha yapacağız. A üzeri dört eksi üçü şuraya aldım. Üslü ifadelerden hatırlıyorum. A üzeri dört a karenin karesi olarak yazılabilir. Dolayısıyla a üzeri dört yerine a karenin karesi yazdım. Şimdi karşıma a kare çıktı. Hemen verilen eşitlikte a kareyi yalnız bırakıyorum. Şimdi bu cümlemi çok güzel dinleyin. A kare eşittir bir eksi a demek bu soru için a kare gördüğüm yere bir eksi a yazabilirim demek. E bakın şurada a kare görüyorum. Dolayısıyla a kareyi sileceğim. bir eksi a yazacağım. İşte biz buna eşitini yerine yazma diyoruz ki matematik hayatımızda çok kullanacağız. O yüzden bilmenizi istedim. Şimdi de bir eksi a'nın parantez karesini açacağım. Birincinin karesi bir eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki a artı ikincinin karesi eksi üç. İsterseniz hemen şunu düzenleyelim. A kare eksi iki a artı bir yazalım ve sonra o pratik yolumuzu söyleyelim. Arkadaşlar fark ettiyseniz bir eksi a'nın karesi ile a eksi birin karesi birbirine eşit çıktı. Demek ki bir eksi a'nın karesini alırken zorlanıyorsanız a eksi b'nin karesini alırsanız ikinin çift sayı olduğundan dolayı sonuçları birbirine eşit çıkacaktır. Şimdi ne yapacağız hocam? Bakın karşıma bir kere daha a kare çıktı. Ben nerede a kare görürsem bu soruda hep bir eksi a yazacaktım. Hemen a kare yerine bir eksi a yazıyorum. Eksi iki a artı bir geldi. Eksi a eksi iki a eksi üç a yapacak. Sayıları da toplayalım. bir, bir daha iki. ikiden üç çıkarsa eksi bir. Demek ki a üzeri dört eksi üç ifadesinin a türünden eşiti eksi üç a eksi bir olacakmış.
Sıra geldi beşinci örneğimize. Önce bir bakalım ifadesinin değeri kaçtır? Hocam sorular karıştı herhalde. Bu bir köklü ifade sorusu. Hiç harf marf da yok, tam kare ifade de yok. Bunu niye çözeceğiz hocam şimdi? Arkadaşlar tam kare ifadeler veya özdeşlikler matematiğin sadece cebirsel ifadelerinde değil birçok yerde karşımıza çıkar. Şimdi bakın kökün içindeki sayı ne hale gelecek? Ama bunu hemen göremeyenler üzülmesinler. Bence yakın zamanda bunu da görecek hale geleceğiz. Önce bir düzenleme yapayım. kırk dokuz bölü altmış dört başta kalsın. bir bölü dokuzu sona attım. Eksi yedi bölü on ikiyi de ortaya aldım. Yukarıya da a eksi b'nin karesini yazayım. Gözümün önünde dursun. Hem daha rahat anlarsınız. Şimdi lütfen güzel dinleyin. Bakın kırk dokuz bölü altmış dört yedi bölü sekizin karesidir. bir bölü dokuz da bir bölü üçün karesidir. Size bir şey anımsatıyor mu şu anda? Bakın bu bir üç terimli ifade. Birincinin karesi, sonda ikincinin karesi yetmezdi. Ortada da ne olacaktı? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakalım var mı? yedi bölü sekiz de bir bölü üçün çarpımının iki katı. iki ile sekiz sadeleşir. yedi bölü on iki var. O zaman bu bir tam kare ifade açılımı. Yani kökün içindeki sayı meğer yedi bölü sekiz ile bir bölü üçün farkının karesiymiş. O zaman karesiyle karekök birbirini götürür. yedi bölü sekiz eksi bir bölü üç dışarıya çıkar. Fakat çok dikkat, lütfen aman unutmayın. Arkadaşlar karekök dışına sayılar pozitif çıkmak zorundalar. O yüzden mutlak değerle koruma altına aldım. Bu soruda unutsam bile çok başım ağrımayacaktı. İçerisi pozitif zaten ama yine de ben söylemiş olayım. Hemen payda eşitliyorum. üç ile sekiz ile yirmi birden sekiz çıkartıyorum. on üç bölü aşağıda da yirmi dört. Bakın bu soruyu birçok öğrencimiz köklü ifade sorusu zanneder. Zannetmekten öte öyle zaten. Yani siz bunu köklü ifadeler testinde göreceksiniz. Yapamayınca da ne diyor öğrenci? Hocam köklerde çok zorlanıyorum. Halbuki arkadaşlar içinden bakın özdeşlikler çıktı. Bakın özdeşliklerimizi bu derste bitireceğiz. O yüzden bir kez daha haykırmak istiyorum. dört işlemin matematikteki yeri ne ise özdeşliklerin de A Y T için yeri odur diyelim. Sıra geldi üç terimli ifadeleri çarpanlara ayırmaya. Ax kare artı bx artı c üç terimlisinde iki durumda inceleyeceğiz. Eğer baş katsayı bir ise pratik bir yolu var. Baş katsayı bir değilse bizi biraz uğraştıracak. Baş katsayı bir ise onu birçok öğrencimiz hemen hatırlayacak. Arkadaşlar bir üç terimli ifadenin baş katsayısı bir ise son terimine geçiyorum hemen ve çarpımları artı üç yapan, toplamları da eksi dört yapan iki sayı arıyorum. Eksi üçe eksi bir dediğinizi duyar gibiyim. Dolayısıyla bu ifademizin çarpanları x eksi üçe x eksi birdir diyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. A kare eksi altı a eksi on altı olsun. Bakıyorum baş katsayı bir. Hemen sondaki terime geçiyorum. Çarpımları eksi on altı yapacak. Toplamları eksi altı yapacak. Burada biraz sayıları düşünmem gerekebilir. sekize ikiden şansımı denemek istiyorum. Büyüğün işaretini ortadan aldım. Çarpımları eksi on altıyı vermesi için ikinin önüne artı koydum. Bakayım tutuyor mu? Eksi sekiz ile ikiyi çarpınca eksi on altı yapıyor. Toplayınca da eksi altı yapıyor.
Tuttu. O zaman a eksi iki, a artı iki diye çarpanlarını ayırmış oluyorum. Eğer baş katsayı bir ise işimiz kolay ama bir değilse orada bizi biraz uğraştırıyor. Kolay bir örnekten başlayayım isterseniz. iki x kare eksi üç x artı bir. Eskiden sadece son sayının çarpanlarına bakıyordum. Şimdi baştaki terimin de çarpanlarına bakacağım. iki x'e x diye çarpanlarını düşündüm. birin zaten çok bir çarpanı yok. Burada da kuralımız şu. Çapraz çarpıp toplayacağız. Ortadaki terimi verecek. Dolayısıyla birin çarpanlarını eksi bir eksi bir diye seçiyorum. Ve bakıyorum ortadakini veriyor mu? iki x ile biri çarpınca eksi iki x, eksi bir ile x'i çarpınca eksi x, eksi üç x yaptı. Yani ortadakini verdi. O zaman karşılıklı, yani düz yazıyorum. Çapraz kontrol ediyorum ama karşılıklı yazıyorum. Buna çok dikkat. iki x eksi bir, x eksi bir. Demek ki iki x kare eksi üç x artı bir üç terimlisi bu şekilde çarpanlarına ayrılıyormuş. İsterseniz hemen bir tane daha yapalım. Burada sayıları tutturana kadar biraz uğraştırabilir. Ama ben eliniz alışınca bunu da çok rahat tutturacağınızı düşünüyorum. Ben şimdi vakit kazanmak için hemen çarpanlarını yazdım. üç x'e iki x, eksi beş hakkımı buraya kullansam, artı biri buraya kullansam, bakayım tutacak mı? Çapraz kontrol ediyorum. Eksi on beş x artı iki x yaşasın tuttu. Bak eksi on üç x çıktı. Fakat çapraz kontrol edip karşılıklı yazıyormuşuz. O yüzden lütfen bunu unutmayın. iki x eksi beş. Arkadaşlar üç terimli ifadeleri bu şekilde çarpanlarına ayırıyoruz. Fakat bize kimse üç terimli bir ifadeyi çarpanlarına ayırınız demeyecek. Demez de. Sınavda öyle soru gelmez. Nasıl gelecek hocam peki? Birazdan göreceksiniz. Arka arkaya üç tane A Y T sorusu çözeceğim. Bakalım içinden ne çıkacak? Altıncı örneğimiz bir parabol sorusu. Önce bir okuyalım. Fx parabolünün x eksenini kestiği noktaları bulunuz demiş. Hocam ben parabol bilmiyorum. Arkadaşlar parabol kısmı çok basit. Hemen öğreteyim. Bir parabolün x eksenini kestiği noktalar y'ye sıfır verilerek bulunur. Sakın bana hocam burada y yok demeyin, çok üzülürüm. Fx eşittir y diye daha önce söylemiştik. Fx eşittir y ise hemen y'ye sıfır yazdım. üç x kare eksi iki x eksi sekiz. Arkadaşlar ben size parabol anlattığımda sizin bana yardımcı olmanız lazım. Sizin bu aşamada birkaç saniye içinde hemen çarpanlarını bulmanız lazım ki ben size parabolün zor yerlerini anlatayım. Hemen bakın üç x'in çok bir çarpanı yok zaten. üç x'e x, eksi sekizin çok çarpanı, eksi sekizi de nasıl ayarlayalım? Eksi ikiye artı dört diye yerleştirelim. Bakalım tutuyor mu? Çapraz bakıyorum. Gerçekten tuttu. Hemen karşılıklı yazıyorum. O zaman diyorum sıfır eşittir üç x artı dört ve x eksi ikiymiş. İki parantezi ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. X eşittir eksi dört bölü üç ve x eşittir iki. Demek ki bu parabolün x eksenini kestiği noktalar eksi dört bölü üçe sıfır noktası ile ikiye sıfır noktasıymış. Bakın bu bir parabol sorusu fakat içinden üç terimliler çıktı. O günler A Y T derslerimizde rahat etmek istiyorsanız lütfen bu günlerde özdeşlikleri çok çok iyi öğrenelim.
Yedinci örneğimiz bir denklem çözme. Hemen bir bakalım içinden ne çıkacak. İki parantez var, çarpımları sıfır. O zaman hemen ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim bakalım. Şunu siz söyleyin. X artı ikiyi sıfıra eşitlerseniz x eşittir eksi iki olur. Ben de diğerini söyleyeyim. iki x kare artı üç x eksi beş eşittir sıfır. Bakın arkadaşlar yine üç terimliler çıktı. Bunu birkaç saniye içinde yapacaksınız ki biz size A Y T konularının zor kısımlarını rahat anlatalım. Hemen iki x'e x diye ayarladım. Artı bire eksi beş diye yerleştirsem yanlış olur herhalde. Geri alıyorum. Eksi bire artı beş diye yerleştiriyorum. Zannediyorum şimdi tuttu. Hemen çapraz yine kontrol edelim. beş x'ten iki x çıktı. üç x kaldı. Karşılıklı yazıyoruz, unutmayalım. iki x artı beş x eksi bir. Ayrı ayrı bu parantezleri de sıfıra eşitlediğimde x eşittir eksi beş bölü iki ve x eşittir bir olacak. Demek ki bu denklemimizin çözüm kümesi eksi iki, eksi beş bölü iki ve bir elemanlarından oluşuyormuş. Bakın ikinci dereceden bir denklem çözdük. İçinden yine özdeşlikler çıktı. Sekizinci örneğimizin çözümünü yapmayacağım. Sadece içinden ne çıktığını göstermek istiyorum. Arkadaşlar eşitsizlikler diye bir konumuz var. İkinci dereceden eşitsizlikler A Y T konusu. Ama karıştırmayın. Birinci dereceden eşitsizlikler o T Y T'de, ikinci dereceden eşitsizlikler A Y T'de işleniyor biliyorsunuz. Yani tablolu eşitsizliklerden bahsediyorum. Hemen hatırlayacaksınız, şöyle yapayım. Ben size o gün geldiğinde diyeceğim ki evet arkadaşlar hemen kökleri bulalım diyeceğim. İşte siz aşağıda iki kare farkı göreceksiniz. Hemen köklerini bulacaksınız. Yukarıda üç terimli bir ifade göreceksiniz. Hemen köklerini bulacaksınız. Bakın iki kare farkı, üç terimliler, bunlar hep özdeşliklerle ilgili. O yüzden ilerleyen günlerde eşitsizlikler konusunu yapabilmek istiyorsanız lütfen özdeşliklerle barışın. Şimdi de dokuzuncu örneğimize bakalım. iki bin yedi yılında çıkmış. Bakın olduğuna göre demiş A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Şöyle bir denklemin tipine bakmanızı istiyorum. Şimdi bu soru yerine onuncu soruyu çözeceğim. Fakat önce yıla bir daha bakalım. iki bin yedi. Şimdi onuncu soruyu açıyorum. Yine denklemin tipine bakalım. Az öncekinin aynısı. Bu sefer yıl kaç? iki bin on altı. Arkadaşlar bazen eski yıllarda çıkmış soruları öğrencilerin birçoğu ciddiye almıyorlar. Artık hocam yeni nesil soruyorlar falan diyorlar. Belki T Y T için haklısınız ama A Y T için eski yıllardaki soruların da çözüm mantığını çok iyi öğrenmeliyiz. Bakın iki bin yedide sorduklarını neredeyse aynısını iki bin on altıda da sormuşlar. O yüzden siz siz olun, şu cümleyi unutmayın. Çıkmış sorular çıkacak soruların aynasıdır. Birbiriyle neredeyse aynı olduğu için ben onuncu soruyu yani final sorumuzu çözeceğim. Hemen şu sağ tarafa a kare eksi dört a b eksi beş b kareyi alıyorum ve günün finaline yakışır hareketi yapıyorum. Arkadaşlar burada üç terimliler görüyor musunuz? Bakın ne yapacağım şimdi. A karenin çarpanları a'ya a, eksi beş b karenin çarpanları da eksi beş b'ye bir b. Çapraz çarpınca da ortadakini verdiği için karşılıklı yazıyorum. Demek ki a eksi beş b A artı B eşittir sıfır diye yazdım. Demek ki üç terimlileri bu şekilde de kullanabiliyormuşuz. Yeni bir şey daha öğrendik. Hemen parantezleri sıfıra eşitledim. Ya A eşittir beş B veya A eşittir eksi B olacakmış. Sorunun başına gidiyorum. A ve B pozitif gerçel sayıları demiş. O zaman biri diğerinin ters işaretlisi olamaz. A eşittir eksi B'yi sildim. Demek ki A beş B'ye eşitmiş. Bugünkü derslerimizde çok güzel bir şey öğrendik. Eşitini yerine yazma diye. A gördüğüm yere artık beş B yazabilirim. Hemen yazıyorum. A gördüğüm yere beş B yazdım. Aşağıda da yazdım. Yukarıda altı B, aşağıda da dört B. B'ler sadeleşince cevabım üç bölü iki olacakmış. Dilerseniz neler öğrendiğimizi birer cümleyle söyleyip bu dersimizi bitirelim. Bu dersimizde tam kare ifadeyi açabilmeyi, tam kare ifadeyi kapatabilmeyi ve tam kare ifadeyi tamamlamayı öğrendik. Herkes tam kareyi sadece açabiliyorken biz iki farklı yönünü daha görmüş olduk. Sonra üç terimli ifadeleri çarpanlara ayırdık. En sonunda da şunu haykırdık. Çıkmış sorular çıkacak soruların aynasıdır. O yüzden özellikle A Y T için geçmiş yılların sorularına da mutlaka bakalım dedik. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.